Beyler, maç sonrası röportajında beraberiz. Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi güzel mücadele oldu. Dragon beklediğimizden çok çok iyi oynadı diyebiliriz. Güzel mücadele oldu. Yer yer sertlikler olsa da sakatlanmadan bitirebilmemiz çok iyiydi. Zaten her iki takım açısından da bakarsak fazla pozisyon yoktu. Orta saha mücadelesi geçti diyebiliriz. Atanın kazanabileceği bir maçtı. Biz attık ama şanssız bir şekilde bir hata yaptık, gol yedik. Berabere bitti. Maçın hakkı da beraberlikti. Dragon takımına bundan sonra başarılar dileriz. Yollar açık olsun. İnşallah herhalde bundan sonra playoff'ta görüşürüz herhalde.
Orada kaptanın cümlesini değiştireyim. Atanın kazanacağı bir galibiyet diyor. Gol atanın demesi gerekiyor çünkü siz atansınız.
<laughs> Güzeldi.
<laughs> Valla maça gelirse 1-1. Zaten bu sahadan yani 3 gol çıkacağını falan düşünüyorduk. 2 gol çıktı. Çok ortada bir maç. Başa baş güzel. Sert. Sertlik olduysa da karşı takıma özür dileriz.
Yok canım, her iki tarafta biraz sert oynadı diyebiliriz ama o maçın şeyinden kaynaklanıyor.
Ya şu atan nazarını kıramadık <laughs> bir türlü.
Sağlam olmasından kaynaklanıyor.
Ama şimdi beraberliği aldık. Bir dahaki sefere galibiyeti de alacağız.
İnşallah haftaya kazanacaklar. <laughs> Tüm takımlara başarılar dileriz.
Başarılar.
Tebrikler beyler.
Sağ olun.